Bir virüs hayatı nasıl kilitledi? Öyle değil mi? Zengin ve fakir adeta eşitlendi. Tek fark zengin biraz daha fazla stok yapabiliyor ama herkes evinde. Canının derdine düşmüş. Özellikle Müslüman toplumu ve ülkemizdeki bizler son on yılda içine girdiğimiz yozlaşmanın farkına varmayı ümit ediyorum. O lüks lüks lokantalara gidiyordunuz, bütün markalarınızı giyiyordunuz, tek taşlarınız, beş taşlarınız, on taşlarınız, Hermesleriniz, Mackenzie'leriniz, şunlar bunlar. Onlarla fotoğraf çektirip sosyal medyada milletin gözünün içine sokuyordunuz. Ben zenginim, şöyleyim, böyleyim. Ah ah, marketteki üç liralık makarnaya nasıl da hücum ettiniz. Nefsi duygularınız bile soru işareti. Helal olan eşinize bile yaklaşmaya tereddüt ediyorsunuz. Ne oldu? Çocuklarınızı özel okula yollayıp okulu ve öğretmenleri satın aldığını zanneden veli tipleri. Ne oldu? <laughs> Bütün evler okul oldu. Bir televizyondan senin çocuğun da fakirin çocuğu da aynı eğitimi alıyor. Özel hastaneler devlet hastanesi statüsüne geldi. Aman sakın hasta olmayın. Ne olur lütfen. Çünkü öyle pat diye randevu alamazsınız. Artık eskisi gibi değil. Annenizin yanına gitmek zor geliyordu. Bak şimdi annenizi koklayıp öpemiyorsunuz. Kocanız bir yerde, siz bir yerde, çocuklar evde, bakıcıların ellerinde, evdeki yardımcıların pişirdiği yemekle kendinizi kaybetmiştiniz. Bari şimdi oturunca, oturun da ailece yemek yemenin, sohbet etmenin tadına varın. Her şeyden önemlisi, herkes Allah'ını seviyor. Ama Allah'ını ne kadar tanıyor? Caminin önünden geçerken umursamıyordunuz. Gitmek zor geliyordu. Şimdi isteseniz de gidemezsiniz. Camiler kilitlendi. İnsanın en büyük değeri inanç. Bunları yozlaştırırken aklınız neredeydi? Ben bu virüsün, ben bu virüsün insanlık için bir farkındalık oluşturmasını ayrıca umut ediyorum. İnsanlara tepeden bakan, makamından çemkirenler, parasıyla çemkirenler, saatini, çantasını gösterenler. Gördünüz mü? Hadi bakalım. Var giyemiyorsun. Mazot ucuzlamış, gezemiyorsun. Lüks araban var, binemiyorsun. Sofraların hani nerede? Biraz aklımızı başımıza toplayalım. Çünkü netice itibariyle ölüm size gelmediği sürece hep başkalarında olacak zannediyorsunuz. Ve bana bir şey olmaz diyenler. Siz galiba ölümü uyku zannediyorsunuz ama değil.